Çocuklar merhaba. Çizgi çalışmalarında artık defterimize de yazmaya başladık biliyorsunuz. Ben de size bugün 3 tane örnek çizgi çalışması paylaşmak istiyorum. Şimdi size sırayla göstereyim. Birincisi bu şekilde buradan yağmur yağıyor gibi buraya böyle iniyorsunuz. Sonra karşısından da böyle. Bir tane daha yapayım. Buradan böyle iniyorsunuz. Karşısından da böyle birleştiriyorsunuz. Böyle iniyorsunuz. Yukarıdan aşağı, hep yukarıdan aşağı ve böyle birleştiriyorsunuz. Bundan 3 satır yapmanızı istiyorum. Böyle 1, 2 ve 3. 3 satır bu şekilden yapmanızı istiyorum. İkincisi, şimdi ben 3 satır yapmışız gibi atlayayım. Bakın 1, 2, 3. İkincisi ise böyle bir yatay çizgi çiziyorsunuz. Ne çok uzun ne çok kısa. Tam ortasından böyle bir çubuk indiriyorsunuz. Ama bu aşağıya inmiyor. Tamam mı? Yatay bir çizgi çiziyorsunuz. Ne çok uzun ne çok kısa. Tam ortasından böyle indiriyorsunuz. Bir tane daha yapalım. Yatay çizgi ve tam ortasından burada duruyoruz. Aşağıdaki boşluğa inmek yasak. Bunu da 3 tane satır yapmanızı istiyorum. Ve sonuncusu da, şimdi buradan yaptık 3 satır. Düz bir çubuk iniyorsunuz. Sonra bu tarafa biraz böyle gidiyorsunuz, duruyorsunuz. Düz çubuk iniyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz, duruyorsunuz. Düz çubuk iniyorsunuz. Bu şekilde gidiyorsunuz, duruyorsunuz. Çocuklar bunları yaparken böyle çok sıkışık sıkışık yapmanıza gerek yok. Ya benim böyle yaptığım gibi yaklaşık mesela bakın böyle bir kalem. Gördünüz mü? Böyle bir kalem boşluklar bırakabilirsiniz. Bakın burası hatta bir kalemden biraz daha fazla olmuş. Bakın böyle bir kalem bir kalem boşluk bırakabilirsiniz. Çünkü çok sıkışık yaparsanız daha çok yapmanız gerekir. Daha çok yorulursunuz. O kadar sıkıştırmanıza gerek yok. Sadece bu çizgilerin arasında olmasına dikkat edin. Mesela bakın ben alttaki üçüncü boşluğa hiç inmiyorum bu çizgi çalışmalarında gördüğünüz gibi. Siz de buna çok dikkat edin.
Bana bu özellikle bu deftere yaptırdıklarımı çok güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde yapıp bana fotoğrafını gönderenlerin isimlerini bir dahaki videoda söylemeyi düşünüyorum. Bakalım kimler güzel yapacak ve bana gönderecek. Üçer satır yapmanız yeterli. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizi çok seviyorum. Yarın canlı derslerimiz var. Hepinizi bekliyorum. Saat 9'u 10 geçe canlı dersler başlıyor biliyorsunuz. 4 dersimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.